bir, iki, üç dedik. Arkadaşlar bazen bize talep gelir, fiyatı söyleyeceğim. Havlumu alıp denize gitmek istiyorum diyenler için bu birebir bir evdir. Fiyatı yedi milyon beş yüz bin Türk lirası, denize beş yüz metre yakındır. Hangi denize? Üçüncü koya, marinaya, amfiteyatroya, Altınkum'un curcunasının olduğu yere beş yüz metre yakınlıktadır. yüz otuz beş metrekare art, e, net alanı var. Denize beş yüz metre, fiyatı yedi milyon beş yüz. Bunu söyledik. Yeni sıfırdır. Havuz yok. İkiz bir evdir derken tanıtımı yaptık. Neyin ne olduğunu söyledik. Buraya dilenirse araç parkı için düşünülmüş. Bu kapıdan aracımızı koyabiliriz. Şimdi Akbük'te iki milyon beş yüze dağın başında daireler var. Yeşiltepe'de altı milyon Türk lirasına yedi yüz metrekare arsa içinde ev paylaştım. üç milyon dokuz yüze ev paylaştım. Almadılar. Villa beş odalı. Dolayısıyla isteyen istediği ayakkabı numarasını bulur. Ve evin arka tarafını gösterelim. Yeni sıfır bir evdir arkadaşlar. Komşular da artık tatil modunda deniz dönüşü balkonlarında oturuyorlar. Biz de nacizane işimizi yapıyoruz. Onları böyle rahatsız edecek ses tonuyla konuşmuyoruz. Birazdan içeride özümüze döneceğiz. Bu da evin arkası. Bir daha böyle bir geri git. İyi sanki anlaşılmadı. Bir daha garaja doğru geri geri git. Geri geri git. Geri geri. Çelik kapımız burada. İyice anlaşılsın. Arkadaşlar şimdi bazen misafir gelir. Biz diyoruz ki burada bir ev var. Yok diyor, denizin dibi dibi dibi. Al sana dibi. Dolayısıyla denizin dibinde de vallahi bu fiyata biraz daha çık. Yani desek ki apartman dübleksi alalım. Bence artık bu fiyata hani büyük bloklar var ya, mülteci kampı gibi apartmanlar. Oralarda dübleksler bu parayadır. Bunu beyan edeyim ve tekrar gel iki defa sanki içime sinmedi. Yani iyice anlasınlar diye. Burası tekrar salonla mutfağın önünde bir teras, üstü de kapalı. Yazın kira verirseniz iyi kira getirisi var arkadaşlar. Bunu beyan edeyim. O yüzden dediğim gibi iki buçuk milyona da o Akbük'ün dağlarında daireler var. İşte artık o dört milyon, üç milyon dokuz yüze evleri almadılar, satıldı. Şu anda altı buçuğa birkaç tane ev var. altı milyon beş yüze havuzlu mavuzlu birkaç tane ev var. E şimdi bu da yedi buçuk makuldür. Bu e, geçen yıla göre pahalı, seneye göre ucuzdur. Ve eve merhaba dedik. Gel sevgili Ronay, ey sevgili Canan. Koridoru var. Direkt nereye girmiyoruz? Direkt eve girmiyoruz. Burada bir vestiyerimiz var. Bir vestiyerimiz burada var. Burada bir banyomuz var. Banyo demeyelim buna, ne diyelim? Duş alınabilir orada kalınırsa. Klozetimiz var. Efendim Hilton dolabımız. Burası işte ayak yolu diyelim değil mi? Ayak yolu ne dersek diyelim. Şimdi salonla mutfağımıza geldik. Işıklar biraz daha hani tam avizeler falan takılsa çok cafcaflı olacak da. Ronay tam mutfağın içinde çapraz vur ki salonu tam alasın. Salonla mutfak bir arada arkadaşlar. Yerler granit, yeni sıfır yapıdır. Denize beş yüz metredir. Ben beş yüz diyorum, belki daha azdır. Çünkü biz üç yüz diyeceğiz. Biri gelip sen İşte üç yüz dedin de neden beş yüz? Amaç hani yaralı parmak gibi her şeyde bir bahane üreten birileri olur ya. O yüzden biz de ne can sıkalım ne canımızı sıksınlar. Burası buzdolabı, bura mikrodalga, burası da tencere tabak yıkama yeri, burası bulaşık makinesi. Mutfağımız bundan ibaret. Bunlar da böyle bir şeyler. Evet, mutfağı özetledik. Buradan da bir terası göster. Salondan terasa nasıl çıkılıyor? Arkadaşlar bakın fiyatı söyledim. Denize yakınlığını söyledim. Yeni sıfır olduğunu söyledim. Efendime söyleyeyim. Resim falan istemeyin. Bakın resimde anlaşılır mı arkadaşım? Bir de bir şey daha rica edeyim. Bu sitem değil. Ya ben fiyatı söylüyorum. Bakıyorum arıyorlar beni. Diyor ki fiyat kaç para? Ya ben söylemişim. Hangi ev? Bilmiyorum diyor, bir ev koydun. Abi ben fiyatı defalarca söylüyorum. Bölgeyi söylüyorum. Bakın bu Altınkum Çamlık Mahallesi'nde. O yüzden e, diyorum ki kaçırdıysa nasıl kaçırır? Uykun mu geliyor? Yağ mı döktün? Yani hani kedi yağ döktü gibi oluyor ya durumlar. Nasıl kaçırırsın? Bak yedi milyon beş yüz. Aydın, Didim, Altınkum Çamlık Mahallesi. <laughs> O yüzden arkadaşlar burası da zemin üstü birinci kat. Evet, birinci katımız bu. Burada iki oda, bir banyo var. Odanın biri bu. Ronay, oda yüz ölçümünü köşelerden böyle çamaşır yıkar gibi yap. Sevgili arkadaşlar bu oda bir. Lamba da takılı olsaydı avize çok makyajlı olurdu. Oda biri gösterdik. Oda ikiyi göstereceğiz. İki oda daha yukarıda var. İki oda daha yukarıda var. Köşeler iyice çıksın. Perdeler kapalı, pencereler örtük. Bizim insanlarımız o kadar iyi ki. Biz çekiyoruz, herkes balkonda bize bakıyor. Diyorlar bunlar acaba bunlar nedir ya? Bir gazeteci mi bizi biliyorlar? Allah muhafaza. Neyse burası da arkadaşlar hırsız mı biliyorlar? Burası da ikinci oda. Evet. İkinci odayı bir sağlı sollu vuralım. Bunu da muhtar ablamıza gönderiyor. Sevgili ablam, ellerinden öperim. Bir bak buna da abla. Ondan sonra ikinci odayı gösterdik. Bir abla var çok şirin, böyle eski Anadolu kadınları var ya, böyle nene hatun tipli. O yüzden ben içimden geldi dedim abla vallahi sen hanım ağasın. Burası da banyo bir. Kapıyı kapatalım. Aha, burası da klozet, duşakabin, bir şeyler bir şeyler. Ve sevgili Ronay çık yavaş yavaş. Sen de olmazsan bu dünyanın hiç tadı yok Ronay. Burada da bir balkon var. Ha, bu balkonu hemen ufacık göster. Burada da bir balkon var arkadaşlar. Bunun aşağısında da yok, üstte de bir tane daha vardı. Ronay hadi çıkalım, Ronay gösterdin.
Siz çıkın hemen.
Yok siz çıkın lütfen. Lütfen Ronay Bey. Evet. Ronay da bana hiç sen demiyor. Hep siz diyor. Ve şimdi en üst kata çıktık. Burada da iki oda var. Şimdi Ronay'la centilmenlik yaptık ya. Bir balkon vardı. Aynısı burada da var. En üst kata çıktık. En üst kata çıktık. Sevgili Ronay sıkıştırmak ya. Orada bir balkon daha var da neyse en üst kat. Gel bu banyoyu da gösterelim.
Hı. Bu banyonun aynısını aşağıda gösterdik. Bir tane de burada var. yüz otuz beş metre kapalı alanı var. Efendime söyleyeyim, <clears throat> denize beş yüz metre bitişik nizamdır. Havuzu yok. Yeni sıfır bir evdir. Artık yerinde görme dileğiyle. Yani bir akrabam var, gelip bakacak. Ya akrabam böyle video çekmiyor. E biz iyi biliyoruz. Güvenirsen bak gel al ya da alma. Ama bundan iyi hiçbir akraba video çekemez. Bunu söyleyeyim. O yüzden dilediğiniz ekspere ekspertiz yapabilirsiniz. Üstünde düşünebilirsiniz. Bizim ev iyidir al kaçırma dememize bakmayın. Bir tane adam var böyle durmadan yazıyor bana. Bugün en sonunda engelledim. Diyor ki bir tane villa tanıtmışım on iki milyon. Diyor hakkı yirmi deyin yirmi. Diyor fukara nasıl alsın? Fukaranın ne işi var villayla, köşk, malikane? Fukaranın ne zaman villası oldu? O yüzden yirmi tane yorum yazmış, yirmisi de hep sıkıntılı. Dedim bu adamı engelle. O yüzden kazanmaya çalıştım, baktım olmuyor. Ve arkadaşlar burası da sanki ben koymuşum. Git dürüm ye bakayım. Biz az önce gittik işte bir yerde ufak bir dürüm. Biz Anadolu'da böyle koyun moyun güderken, sığır güderken rahmetli anamız bize böyle ekmek arası lavaşak vardı ya, buraya vardık. Ya emin ol doyurucu olurdu. Yani şimdi yedik iki yüz on Türk lirası. Yani dürüm müdür nedir belli değil. Yani yani o yüzden al buradan yak. Neyse arkadaşlar burayı da gösterdik. Değil mi Ronay? Kaç dakika oldu?
Sekiz.
sekiz dakika. Ha, sen de terledin, kıyamam sana. Böyle koridoru göstere göstere git. Ben de yavaş yavaş kapıları bacaları kapatıp arkanda geliyorum. Oda bir vardı burada. Bir oda daha. Bir banyo daha. Efendime söyleyeyim. İn in. Merdiveni göstere göstere in. Vura kurtardık. Hura hura kurtardık. Ve burada da iki oda vardı arkadaşlar. Artık takdir sizin. Yüzünü çevir bu tarafa. Aşağıda da salonla ne vardı? Mutfak vardı. Vallahi ev bu. Artık takdir sizin. Kader gayrete aşıktır. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Saygılarımla iyi günler.